Yarın gelecek o helikoptere bineceksin. İznine gidip düğününü yapıp öyle geleceksin.
Komutanım, işin aslı şudur ki siz doğuma giderseniz ben de düğünüme giderim.
Çok az kaldı. Güneşe kucak açıyordu gelincikler. Kanla sulandığından beri daha gür çıkar olmuşlardı. Yeşilin üzerindeki kırmızı kan lekeleriydi gelincik tarlası. Aynı yeşil üniformaların üzerindekiler gibi.
Komutanım, öte durun valla. Bunu bir bakıverin bakayım.
Çünkü onlar için gelincikler ölümün habercisiydi.
Ramazan! Yeter! Ramazan! Komutanım!
Bazıları yer eksi iki olmak üzere. Anlaşılmadı. Mezar işte aslanım, mezar.
Gelmeyin, gelmeyin komutanım. Aman diyeyim, sizi de vururlar. Boş verin gari beni.
O köyde ne oldu yüzbaşı? Şöyle birkaç fotoğraf falan olsaydı iyi olurdu ya. Keşke dün gelmiş olsaydım değil mi?
Oluk oluk kan aktı Ufuk Bey. Küçücük çocukların kanı. Üzgünüm. Siz de kaçırdınız. Fotoğraf çekemediniz.
Koskoca gazetede başka adam mı kalmadı? Ne işim var benim burada?
Korkuyla cesaret kardeşmiş.
Peki sen korkmuyor musun?
Korkuya alışırsan cesur olursun.
Düğünün varmış, gitmemişsin.
Babam beni her gördüğünde başımın etini yiyor. Gitmem lazımdır ama kalmam da lazımdır.
Bu topraklarda yaşamanın böyle bir bedeli var. Neymiş bu bedel? Böyle kanlı bir günü unutmamak. Ali iyi misin oğlum? İyiyim komutanım.
Hadi artık hadi.
Kaya Üç sen nasılsın?
Komutanım havanları buradan atıyorlar. Yoğun akıyorlar. O gönderebiliyoruz mu?
Sevdiğin kızla karşılıklı oynayacaksın. İşte tam o anda gözünün önüne gelecek bugün gördüklerin. Ramazan'la bugün o köydekiler, o çocuklar, onlar asıl unutursan ölür.